Selamun aleyküm abi.
Ve aleyküm selam Ragnar'cığım, ne yapıyorsun?
İyidir. Solo Q. Sen?
İyi, ben de solo queue. Yayın mayın.
Ha. Okey.
Hafta sonu kollarını kıracağız senin.
Sizle mi oynuyorduk?
<laughs> Güzel. Damvan'ı gördün mü? Şey oynuyor.
Evet, fena.
Malren kankam oynuyor.
<clears throat> Showmaker AD carry oynuyor. İlk sesi kaçıyor millet. Dalga geçiyor, çok fena. Aha. Top GG.
Bu niye kulumu pingliyor ya? Al. Dark Seal. Aptal herif. Sen niye Lucian aldın lan? Lucian mu oynayacaksın?
Ha. Soner'e bam bam. Sıkacağım mermileri.
Hadi bakalım.
Tane item var Serylda diye. Fena. İkinci item alınca kaçamıyor millet boşuna.
Ultiyle kesiyor zaten öyle.
Falan da vuruyor. Aynen.
Ultim falan değil, direkt ultiyle kesiyorum bence onunla ya. Gale Force basıyorsun, ulti basıyorsun.
Büyük ihtimal aynen. Ama diğer şeyleri, skill'leri de yavaşlatıyor rakibi. Zor oluyor kaçmak.
Birden botta mı oynadık Lucian'ı? Özledim ya karakteri. 2-3 yıldır. Kaç yıl oldu?
Biliyorum. Vallahi en son sanki Beşiktaş'ta oynadım.
Muhtemelen öyle. 3 yıl oldu galiba o zaman ya. Keyifli günlerde.
Again and again, I see you reach for me. Each of us.
Bir değişik öldü sanki ya. Flash'ını atsaydı ya şu adam. Niye atmadı flash'ı chat? Atsa kesiyorduk adamları. Neyse.
You knew this would not be easy. We went forward, written in scars.
Ah.
Ha, biliyordum.
Gravity.
The brighter the light, the stronger your shadow.
Bu değil mi? Bizi pushlayacak gibi. Base atıyorum o yüzden. Hatta şöyle Doran's Blade alacağım. Saçma oldu biraz ama okey bence.
Remember you have me, brother.
Sabah sabah yayın açan Holy mi? Öyle valla. Scrim 5'te 5'e kadar yayın olacak. Sonra Scrim biterse, enerjim kalırsa
Yayını.
geceye kadar bir yayın daha patlatırız diye düşünüyorum.
Fena intliyor bizim hakim.
Kim?
Our path is set between the last breaths taken by our enemies.
Yani.
Bir değişik oynuyor ama ya Leona. Canım benim, şeyi beklesene.
Do not
TP var mı buraya? Bakabileceğim mi arkaya?
Bir manayım. Ama base atıp bakabilirim. 5 10 saniye ver bana.
Savaşıyoruz.
Tamam, 10 saniye ver bana.
Olabilir, olabilir.
Biraz geri çık istersen. Atacağım. 3 saniye. Atıyorum. Attım.
Ezreal'ın flash'ı sanırım yok.
Oynarız bence ya. Buna baktım. Zınk zınk. Okey.
Çok şey değil ama.
Top wave'im okey ya.
Dive baktık mı ona ya, sen durdun?
Dur, bekliyorum burada. Biraz base bozayım.
Ya bu şuradan falan gitsen acaba?
Biraz
Kötü mü olur?
direkt şuradan mı gelsin?
Bence... Aa, arka tipi, arka tipi.
Arka tip geldi.
Keseriz onu.
Viego flash yok. Flash yok bu arada. Int'e bakalım.
Bayağı iyi. Buna da dive, buna da dive. Çok iyi oldu bu.
Bir tane Q çakacağım.
To make a life
Güzel. Flash'ı bence yok onun.
Okey, bayağı low.
Flash'ı %70 yok ama...
Wave'i deneyerek ya. Lane bana itiyor, kalabilirim. Burada base atayım.
Sylas da geliyor. Onu hiç vermeyelim. Okey.
by my you
Duracak bunlar, evet.
Okeyim galiba.
Değişik oldu orası. Ben yürüyemiyorum.
<laughs> Kill aldım. Geri gidiyorum tekrar. Benim için worth oldu galiba da. Çıksam iyi sanırım bayağı. Yani. Dikkat et. Sana geliyorlar. Da bayağı kaybetti Ezreal ya.
Ben öldüm mü? Yok.
Ölmesek bayağı iyiydi de. <clears throat>
You walk the path of darkness, but you do not walk it alone, brother.
Hey, ben bayağı fedim.
Sylas trolledi galiba orayı. Biraz çok
Destiny is hidden in the
Evet, bir tık.
deep girdi. Hmm.
Direkt Ezreal'ı kesebilirdik. Rumble'a döndü orada nedense. Rumble'da kafasına vurdu direkt.
Beneath the mask of silence, I know your true face, brother.
Rumble'ın bot campleri duruyor top side'da sanırım.
We cannot let fear trap us in silence. When you shine, you make a connection. You did well, Aphelios.
Rumble bot.
E, bot side'da.
Seven. In your hand, from my heart.
Okey. Sylas topa geldi. Aldınız gibi onu. <laughs>
<laughs> Fena eğlenceliydi ya.
Ultiyle öyle adam zaten. Güzel güzel.
Item'ımız bitmemiş. Ya daha wave alalım.
Bu adam niye böyle savaştı ki mesela?
Further than a whisper
Neyse, ölmedi.
Evet.
echoing in silence.
Burayı slow push yapacağım. Ezreal gelecek. Ezreal'ı birebir de kesebilirim. Denerse.
We walk through violence, born of shadow, born of light.
Kaç oğlum kaç.
The moon grows in flame. I beseech the moon to protect you.
Adamlara bak. Terörist gibiler.
Bota da bakıyoruz biz.
Free top side setin TP'si varsa var. Viego'nun yok. Rumble da toptaydı.
Sylas'ın da var. Bakalım.
Even when I close my eyes, I'll never be
Evet, dive yiyeceğimi hissetmiştim. Buradaymış adam. Aynen kanka, attın şu an dive'a. Aynen. X-Max.
All darkness is not
Okay, nice.
Nice. Ah, Farfetch'in sesini duydum.
Çok kötü değil mi?
<laughs>
İnsanın morali bozuluyor böyle duyunca.
You are not alone. Remember our promise.
Sizin nickiniz geçen hafta Sup muydu, yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, öyle bir şeyler var şu an.
Ha, hala yine bu hafta da mı öyle olacak?
Bilmiyorum galiba.
Sup daha iyi zaten. SMB bilemedim. Ben çok şey olamadım.
Hoşuma gitti ya.
Sup'u mesela Sup diye diyebiliyorsun ama SMB hani SMB ya da hangisi böyle.
Evet. Üzüldü beni.
As light reveals our path, so may darkness.
Viego'nun TP'si var, benim de var ya. Kim bir belki atarız.
Deli riskli bir Dragon yaptı.
Ay.
Oo, niye öyle bir şey yaptı şu anda ben? Ah, hiç gerek yoktu.
Inting.
Dragon başlangıcı çok kötüydü. Ben reset atıyorum, adam Dragon'a gidiyor.
Ben über fedim ya. Bayağı fedim ya. Of.
Gerek var mı böyle şeylere?
Gereksiz fight yapıyorlar ya. Bayağı gereksiz.
Çok çok gereksiz. Şu Leona çok komik oynuyor oyunu.
Inting Abbott.
Buraya belki dive hit atıyorlar bana.
Tipim var, bakıyorum.
Rumble bot değil de atmıyorlar galiba. Ha.
Atabilirim hala. Ama sanırım atmasam daha iyi.
Attılar gibi. Rumble'la beraber gelmiş. Ulti çıksa ölüyormuş ya. Tüh. It's okay. Scale'imiz daha iyi gibi sanki. Ama emin değilim.
Nasıl ölmedi lan o?
Bilmem.
Bir canı kaldı herhalde.
Ototak çıkmadı herhalde.
Çıktı ya ilk. 10 canı falan kaldı muhtemelen.
Oh shit. Aha. Ben bu filmi izlemiştim ya.
<laughs> Takım çok şey ya.
In death, brother. You will make it holy.
Hatta da Rumble'a gitti değil mi? Adam bir de Mejai'yi almış.
Cosmic flame will fill the night.
Bota mı yürüsem ya arkana? Tipim var zaten. Adam top biterse topa tip atarım.
Olabilir. Bak buraya. Geliyor, girdi bu adam.
5 saniye. Direkt kaçmaya çalışsana, Rumble'da geliyor River'dan. Okey, savaşabilirsin. Kes onu, çek direkt. Dümdüz yürüsene. Attım TP ya be.
CC at, CC atacağım şey. Ezreal CC attım. Rumble öldürecek beni. Sen...
Rumble'a dönüyorum. Rumble'a dönüyorum.
Okey. Kesersen güzel olur. Meceysi var.
Hı, riskli bir tık.
Set de geldi. Evet.
Ya hep main advantage'ları var adamın ya. Bizimkiler ne yapıyor anlamıyorum.
NT NT. Herald aldı en azından. Herald aldı.
Hmm. Herald da bir işe yaramayacak. 14 geçti yani.
Ya mid kuleyi alırlar.
Rumble'ı kessem iyiydi ya sanırım. Ölmem lazım her türlü. Adamın Mejai'sini alırdım bayağı worth.
I will not let you die.
Ah, Herald'a bak.
Aa, midde ne oluyor? Bu oo, bu Nidalee de çok.
<laughs> Fena trollüyorlar.
Oo. Leon, ya Leona ile Nidalee tamamen oyunda.
Midi yürüyor. Harbiden.
Özellikle Leona.
I felt touch.
Geldim.
Which of us am I?
Mid kuleyi alalım bari.
Muluyorum ben de ya, top wave gitti zaten. Belki adamlar bu canla frostlarsa keseriz biz de.
Force'ladı. Ölüyorum ben. Oo. Nice.
Aha, trollüyor.
Oo, çok trolledi. Oyunu kazandığımız ya, ben de mi öleceğim? Ezreal öldürdü beni. Flash attı. Oradan Ezreal geliyor. Oradan Ezreal geliyor. Flash yok.
Aa!
Tamam, okeysiniz ya.
Fightlıyoruz.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi. Flash artı shutdown. Ben gene topa geçeyim ya da Sylas topa geçsin. İtsin topu. Ha?
Güzel. Ben mid'e mi? Sen bota gittin gibi galiba zaten. Tamam.
Ben hatta bir reset alayım direkt öncesi de. 1500 gold'um var.
1800'müş.
Ezreal yalandan fed oldu biraz.
Beklerim sanki adam ya.
Şöyle indirelim aşağı şunları.
Bak gene gereksiz fight atıyor adam.
Set var.
Okey. Rell ultisi yok.
Adamlar grup oluyor sürekli. Bizimkiler kafa atıp ölüyor.
Ben de grup oldum ya. Aynen.
Artık 5 ve 5 yaparız ama adamların şeyine bağlı.
Sıkıntı. Rumble ultisi de yok ya, güzel.
Girdik mi buralara ya? Benim CC silahım var. Bura bence iyi, bura bence iyi. Oh, koydum. CC koydum.
Oh my god man. Winnable. Fena winnable.
Devam devam devam.
Drake'e koşuyorum ben.
Ben Rally kovalayacağım. Sen alırsın galiba.
Kovalayın. O da öyle. Drake'i ben alırım.
Okey, güzel.
Bot kulede düşecek galiba. Aha, bunu kapatırız.
Şuna mı? Ya flash atabilirim. Flash yok.
Go go go.
Flash yok. Şuradan kovalayacağım bayağı büyük. Öldürdün sen ya. Tamam.
Canım az sanki ya. Ölmek istemiyorum.
Tamam, güzel.
Daha iyi oldu ama.
Daha iyi oldu zaten. Aa, buna?
Flash yok onun. Flash yok, tamam. Yat oğlum aşağı.
Nice. Bota.
Drake'i de alalım.
Değil mi?
It is as the moon revealed Aphelios.
Oğlum ne fightmış, sabahtan beri fight'tılar.
Oyunun başından beri fight oluyor.
Vallahi.
Yani karşısı da iyi değil.
<laughs> Aynen aynen.
Üzücü taraf bu. Hani bu kadar şeye rağmen böyle oynamaları
We rest. We each other, Aphelios.
okidoki.
Ne oldu lan? Ha.
Red'imi çaldı ya.
Bak, koşuyorlar bana. Koşmayın lan.
Kaçarsın.
It is there. A whisper to the shadows of your soul.
Oh, Sylas.
Ha, biri öldü.
Hacı ne yapıyorsun ya hacı?
Inting. Aha.
Oyna la burayı.
Winnable.
Ben de mi öldüm?
Ben kestim birini ama.
Oho! Bayağı dayandım ben.
Güzel damage, güzel damage.
Evet, kazandınız orayı.
Ah kafam. Duvara vurdum.
Leona direkt girse böyle Sylas öldü diye saldı. Orada kazanıyormuşuz aslında da.
Vallahi o Leona ben de olsam ben de salardım oraya. Herif bir canla falan yaşadı çünkü.
Ha evet, hiç belli değildi o böyle.
Ha, Blue'lar up.
Bu Serilda'nın Damaging Abilities diyor ya, şey için geçerli değil mi sadece?
Aha. Bir dakika.
Flash at. Ne? O?
Bir fight diyorum bu adamlara.
Ha, yok. Kaç kaç. Onu kesersin ki Rumble'ı bence. Yok.
Setin flash yok. Çıkalım ya. Allah çıkamadık ya.
O yedin aş. Bu Damaging Abilities Serilda'nın sadece karakterin skill'leri değil mi?
Vallahi bilmiyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim.
Yani başka bir şey tetikliyor mu acaba?
Bilmem. Sadece skill'lerde işte otoataklar falan olsa fena zaten. O kadar olsa deli gibi olur yani. Rylai'nin AD item gibi bir şey zaten. Ama armor falan vermesi fena.
Bence Nash yapalım ya.
Yapalım bence, tipim var. Kim flash attı? Bu adam attı.
Bence slow'u güzel ya bu item'ın. Slow çok etkiliyor.
Ya bir de Dominik'in bir tersi ya böyle. Değişik hali böyle. Armor pen açısından. O yüzden güzel baya. Koyacağım TP item bekliyorum. Ya da atayım mı direkt, attım ya. Base atarız tekrar.
Ben de rest atacağım zaten.
Item'da her şey var ya. Tam Lucian'daki meydan. Ben de LEC'den görmüştüm. İlk Yenax mı ne aldı? Sonra onun takımındaki lane aldı. Adamlar tarıyor ultiyle böyle.
Ya Lucian bir tık böyle outscale oluyordu, şey oluyordu. Bu build'da o olay kalkıyor işte aslında.
Bu itemlarla olmaz.
Hani şimdi bu adam armor aldı.
Evet.
Böyle normal kassan bunu böyle çok çok az 50-50 vuracaktın.
Aynen. İkinci item
Şimdi tek ultiyle kesiyorsun işte.
Armor pen.
<laughs> Baksana şuna.
<laughs>
Bullshit. Bitiririz bence.
İki kişi bottalar. What the fuck.
Bitir ya. Öyle Ezreal ultisine mi ölecek?
Botta.
Şunu da keselim.
Ne oldu lan? GG.
GG easy.